Anne yumurta getirirsin mi?
Yumurta mı istiyorsun Ulus?
Hı hı.
Getireyim mi sana yumurta? Tamam, istersen geç masaya. Getireyim, olur mu? Hadi geç masaya. Yumurtalarını getireyim sana. Çok mu istersin yoksa az mı istersin?
Evet.
Çok getireyim mi? Bir sürü yumurta getireyim mi sana?
Hepsi yumurta gitti.
Hepsini getireyim. Tamam, bekle o zaman, ben gidiyorum sana yumurta getirmeye. Bu yumurtalar kimin olsun? Şaka yaptım ben sana. Bu yumurtaların hepsi benim olsun. Tamam mı? Civcivleri biraz götüreyim. Olur mu? Ulus'cum, sana şaka yaptım. <laughs> Bu yumurtalar benim olsun.
Evet.
Civcivlerimi de alayım götüreyim sana ben. Sürpriz yumurta vereyim. Bu senin olsun, olur mu? Hadi aç bakalım yumurtanın içinde ne varmış. Aç bakalım. Küçük bir şaka yaptım Ulus'a. Civciv çıktı yumurtalarımızdan. Ama ben şimdi ne yapıyorum? Aç bakalım içinde ne varmış, aç. Çikolatalı. Hadi oyuncağımıza da bakalım. Oyuncak ne çıkacakmış?
<laughs>
Hadi. <laughs> Civciv çıkmayacak bundan. <laughs> Bundan civciv çıkmayacak. Açabilirsin. Hadi yumurtanı aç. Çikolata. Civciv yok içinde.
Nasıl kavurdu da?
Kayboldular civcivler. Aldım götürdüm onları. Ben şaka yaptım çünkü sana. Ne yaptık civcivleri? Gittiler. Evet, çok lezzetli çikolatamız. Oyuncağımıza bakalım, içinde oyuncak ne çıkacakmış. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Çok lezzetliymiş. Hmm, harika. Ay ne kadar da hızlı yiyoruz ya. Çok hızlı yiyoruz. Çok lezzetli değil mi? Oyuncağımızı çok merak ettim. Acaba içinden ne çıkacakmış? Bunun içinden de civciv çıkabilir mi Ulus? Çık- Çıkar mı acaba?
Aydın. Çıkamıyor. Çık.
Çıkmaz. Çıkmaz sanırım.
Yok.
Bunda yoktur. Kutu var. Kutunun içinde ne varmış acaba? Açmak ister misin kutuyu? Çikolatanı istersen bunun üstüne koy. Kutuya bakalım içinde ne varmış. Çok merak ettim kutunun içindeki oyuncağını. Aç bakalım. Çikolatanı buraya koy istersen. Koy bunun üstüne.
Aç bakalım oyuncağını. Yardım etmemi ister misin? O ağzını açtı. <laughs> Aa, ne çıkmış?
Evet.
Tavşan mı o? Neye benziyor bu? Kağıdına bakalım neymiş o? Neymiş bu bakalım hemen. Aa, şu çıktı. Ulus'cum bu çıktı. Çok güzelmiş. Tamam, civcivler benim, oyuncak senin olsun. Hadi görüşürüz Ulus. Afiyet olsun.